Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün o güzelim köylerinizi inceleme vakti. Hafta sonuna özel güzelinden bir köy inceleme videosu patlatayım dedim. Hem de bir önceki bölümde de arayı açmamış oluruz. Normalde bugün çok daha güzel bir video konum vardı. Dedim ki köy incelemesi aga, bir dakika. Köy incelemesi deyince akarsular durur. Hadi hemen yorumlarınızı tekrardan aldım arkadaşlar. Şöyle start deyip başlayacağım. Bir de size çok güzel bir haberim daha var, onu da unutmadan söyleyeyim. Şu an ekrana da yansıtmışımdır dostlarım. Böyle uygunsuz olabilecek yorumları inceleme üzerine beklet diye bir ibare var. Hemen üstünde tüm yorumlara izin ver dediğim takdirde sizler sınırsız bir şekilde köy etiketlerinizi yapıştırabileceksiniz ve spama takılmayacaksınız. Hazır gelmişken de hala köy incelemelerine katılmayı bilmiyorsanız dostlarım kopyalıyorsunuz ve yorumlar kısmına yapıştırıyorsunuz etiketinizi, bu kadar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, söylemeden edemeyeceğim. Son birkaç köy inceleme videosuna da böyle ben sıklık getirdikçe katılım azalmaya başladı. Yani sanki artık istemiyorsunuz gibi algılamaya başlıyorum. Eğer istiyorsanız köy incelemelerinin daha sık gelmesini istiyorsanız katılım bomba gibi olsun. Gençler start dedim, başladım valla, şöyle başlayalım. Abicim adamın direkt keskin chamber. Valorant oyuncumuz. Hemen etiketini yapıştırdım. Gözcü şimdi yeni başlayan bir kardeşimiz, köy binası 9'a yeni geçilmiş. Bir bakalım. Evet şimdi ne yapıyorsun? Kışlana basıyorsun. Basabilirsin, hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Köy binası 8'den savunmalar geliyorum. Hatta yeni geçilmiş yani birinci seviye hava savunmasıdır. Ondan sonra depolardır, okçulardır, büyücü kulesidir. Burası komple yani yeni basıldığını gösteriyor. Bence dostum bir şey söyleyeyim mi? Bak köy binası 9 bence oyunun en zevkli köy binalarından bir tanesidir. Yani olabildiğince hızlı bir şekilde kraliçene, kralına yüklen. Hani köy binası 9'un zaten savunmaları fullenene kadar senin kahramanların da bir tık ilerlemiş olacak. Savunmaların fullenmeye yakın. Direkt sen ne yapacaksın? Belediye binası 10'a geçeceksin. Çünkü 9 onun devamı zaten. Bunu daha önceki videolarımda söylemiştim. Tasarımın da güzel. Bu klasik tasarımdır. Aga ve eski köy tasarımım bu arada. Köy binası 9 iken ben de kullanıyordum. Hoş bir tasarımdır, kullanabilirsin. Peki inşaatçı üstünde ne yapıyorsun? İnşaatçı üstünde de yavaş yavaş başlamışsın. Yani 9 olduğunu düşünürsek köyün gayet yeterli bir seviyede. Hani burada da 6. inşaatçı, yani şu an için al diyemiyorum çünkü inşaatçı 2-0 gelecek ve 2 inşaatçı 2-0'da inşaatçı binası nasıl olur? 6. inşaatçı alma muhabbetleri tam olarak nasıl olacak bilemiyorum ama sen yine burada özellikle savaş makinanı geliştir. Savaş makinan senin bel kemiğin ve biliyorsunuz ki burası artık tamamen değişeceği için burayı da geliştirmek zorunda kalacağız. Köyün tasarımı güzel, köyün güzel. Yapman gereken iki şey var. Bir kahramanlar, iki hava savunmaları. Ondan sonra ilk sayı okçu kulesi, büyücü kulesi diye gidersin. Onun dışında verebileceğim pek bir tavsiye yok. Bir de klan bulursan güzel olur kendine. Sıradaki kardeşimiz hemen hızlı bir şekilde. Çıkı çıkı çık, kim çıktı? Abi köyüm nasıl belediye binası 12'ye basayım mı? Hemen söyleyeceğim sana. Bir haftada basmış olamazsın büyük ihtimalle. Hızlı bir şekilde etiketini yazdım ve Hill Azeri Türk klanında 16 seviye bir klan. Güzel, güzel. Şimdi 145 seviyesin. Belediye binası 12'ye basayım mı basmayayım mı? Ben hemen sana söyleyeceğim. Aga.
Bas. Bas. Bak bekleme, bas. Ama şöyle bir şey var. Sen 3 tane hero'nu da aynı anda basıyorsun. Bir dakika, seviyelerine bakabilirim. 46. Güzel. 50 olacak. Güzel. 17. Şimdi koruyucun bir tık düşük kalmış. Koruyucu gerçekten bir tık düşük kalmış ama savunmaların çok iyi. Şimdi bunun da sebebi hızlı bir şekilde savunmalara odaklanmandan kaynaklı. Tasarımın güzel, köyü güzel, duvarlar mükemmel. 10 numara 5 yıldız bir köyün var ama hero'lar bir tık düşük. Sana şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum güzel kardeşim. Bu durumda olan kişiler de varsa bu tavsiyeme uyabilirler. Gençler, köyünüz eğer, bakın eğer köy binası 9'dan 10'a geçtiğiniz zamanki gibi ya da 11'den 12'ye geçer gibi eğer yeni bir hero gelmiyorsa, çünkü belediye binası 12'den 13'e geçince bir kahraman geliyor ama 13'ten 14'e geçince herhangi bir kahraman yok. Eğer siz de yeni belediye binası seviyesine geçeceğiniz zaman yeni bir kahraman geçmiyorsa ve savunmalarınız fullenmişse basın, beklemeyin. Sanki siz belediye binası 11'mişsiniz gibi ya da eski belediye binası seviyeniz neyse sanki 10'daymış gibi hero yükseltmeye devam edin. Geriye kalan 2 inşaatçınızla da ya da 3 inşaatçınızla da savunma kasmaya devam edin. Ben herkese bu tavsiyeyi veriyorum. Bu kardeşimize de tavsiyem belediye binası 12'ye geçsin. Belediye binası 12'ye geçtiği zaman da bu kral, koruyucu, kraliçe, bu 3 kahramanın da sanki belediye binası 11'deymiş gibi de yükseltmeye devam etsin. Onun dışında bir de şöyle bir bakabilir miyim buraya? Buradan da ne yükseltiliyor? Güzel. Mega Tesla 8 gayet iyi. Buradan çok lavanda basılmış 10 numara. Buradan savaş makinesine yüklenirsem mükemmel olacak. Onun dışında top arabası da 16, 18'e çok az kalmış. Yani sen belediye binası 12'ye geçtiğin zaman da 6. inşaatçı almak üzeresin. Burada oyuna bak, mutlaka inşaatçı 2-0 geldiği zaman da yani deme sonra ah keşke oynasaydım. Çünkü 6. inşaatçı alman gerekiyor güzel kardeşim. Onun dışında 10 numara 5 yıldız bir köyüm var diyebilirim. Diyerekten hemen hızlı bir şekilde diğer kardeşimize geçelim. Dediğim gibi köy binası 9 musunuz? Savunmalarınız mı fullendi? Hero'larınız mı kalmış? Geç belediye binası 10'a. 11 misiniz? Aynı durum bu. Geç belediye binası 12'ye. Belediye binası 13 müsünüz ya da 14 müsünüz? Geç 15'e. Ya da dur 14'ten 15'e geçmeyin. Bir dakika dur. Orası biraz karışık. Bu arada bir gün ben de hesabımı göreceğim. Bir gün. Bakın katılın çıkıyor. Vallahi arkadaşlar katılın çıkıyor. Kardeşimizin hemen etiketini yazdım. 214 seviye. 19 level bir klanda. Bağışlar, alınan birlikler oranı çok iyi. Gayet güzel. Gerçekten gayet güzel. Buradan profilinde gayet iyi gördüm bu arada. Yani 13'ün ortalarındasın, yani sonlarına yaklaşıyorsun gibi. Duvarlar da yavaştan basılmaya başlamış. Kralı yatırdığını, X sayılarını bastığını görüyorum. Gayet iyi. Zaten lig bitti. Hemen hero'ları yatırmaya başlamışsın. Süper. Şampiyonu 14'e yükseltiyorsun. Buradan Barbar Kral atmış. Benim köy binası 13 hesabıma benziyor ama senin duvarların daha güzel tabii ki de. Şurada savunmaların Yani eksikler var. Bak eksikler var ama çok da kötü değil. Mükemmel diyebilirim hatta. Hava savunmaların gayet iyi. Buradan okçular fena değil. Güzel. Kaya saçarlar ağır savunmalara basılmış ve basılmaya da devam ediyor. Tasarım da gayet kare düzen. Mük. Buradan bakabilir miyim? Tabii şöyle bir şey var. Bu kare düzenlerin köy binası 13'te şöyle bir dezavantajı var dostlarım. Süper okçuyla çok rahat üçleniyor. Bu ganimet korumaya yönelik bir düzendir. Ama kesinlikle klan savaşlarında falan bu düzeni kullanayım deme. Şimdi buraya bakıyorum. 9'sun zaten, 6. inşaatçı almışsın ve hala da oynamaya devam ediyorsun. Duvarda basmaya devam ediyorsun. Gayet güzel. Tasarımın da iyi. Gıcık olduğum tasarımlardan müksün. Onun dışında oynamaya da devam ediyorsun gördüğüm kadarıyla. Bırakma burayı kesinlikle. Kesinlikle bırakma. İnşaatçı 2-0'a da hazırsın ya. 10 numara 5 yıldız ya. Mük. Bak adam adam. Ejder saldırısı da yaptığını görüyorum bu arada. Ejder saldırısına bence en azından işte şu an kral kraliçe pek hani kullanmıyorsundur diye düşünüyorum. Hani kraliçenin tek var, çok da duvar yıkıcı muvar yıkıcı almaya gerek yok ama hero'ların tam kapasitede ayaktaysa yanına duvar yıkıcı almayı ihmal etme dostum diyerekten şöyle bu kardeşimize geçelim. Güzel. Köyünü beğendim. Diyerekten şöyle bir gün köyüm çıkacak diyen kardeşimiz de köyü de çıktı. Sıradaki evladımız Fatih gel. Hızlı bir şekilde ara diyelim buradan yeni rakı Recon Life, bu bağış klanı ve uy bir dakika. <coughs> Abicim dur bir dakika, bağışa bakar mısınız? 111.828. Mükemmelsin Fatih. Şu an bir köyünü de incelemek istiyorum. Ziyaret et diyelim. Bir bakalım. Köyünde duvarlar gerçekten düşük kalmış, onu söyleyeyim. Kış konsepti arka plan kullanıyorsun, gayet güzel. Savunmaların da köy binası 12'ye göre gerçekten düşük kalmış diyebilir miyim? Kalmamış ya. Yok kalmamış da yani burada hero'ların düşük kalmış. Bu arada hani böyle ikilemde kaldım yani, kalmış mı kalmamış mı muhabbeti, sebebi duvarlar arkadaşlar. Duvarlar belediye binası 11'den kalma olduğu için ve bir de tasarım konsepti, arka plan konsepti beyaz olduğu için sanki köy binası 12 düşük kalmış gibi geliyor. Onun dışında burada kesinlikle kahramanlarına yüklen. Bak kesinlikle kahramanlarına yüklenmen gerekiyor. Yan köyde durumlar nasıl? Yan köyde de yavaş yavaş oynuyorsun. Savaş makinen 15. Şuradaki mega teste yüklenmeni yavaştan öneriyorum. Top arabana da bakabilir miyim? Top arabanda 16. 2 seviyecik kalmış ya. Onları da aradan çıkartırsan 6. inşaatçıyı alman lazım. Ki şu ana kadar da çoktan alman gerekiyordu. Bak çoktan diyorum. Geç bile kalmışsın ama bağış klanındasın. Sürekli aktifsin. Bence ufak ufak da saldırılar yapabilirsin. Bence diyorum. Allah, şarjımız azaldı. iPhone kullanıcıları siz de ekrana dokundunuz biliyorum. Gençler hızlı hızlı incelemeye devam edeyim çünkü gerçekten şarjım çok azaldı. Aynı zamanda bu kardeşimiz de aktif olarak oynuyor. Tebrik ediyorum. Klanını da tebrik ediyorum. Güzel. Böyle klanı da bir durduralım. Böyle bağış maaş almak isterseniz gelip bağış alıp da çıkabilirsiniz. Recon Live SNG klanından. Diyerekten bu kardeşimize geçelim. Hızlı bir şekilde şöyle Start diyelim abicim. Sıradaki sıradaki. Şöyle bir açayım ben. Kim çıktı? Hüseyin'cim gel. Gel inceleyelim hemen seni de. Hemen ara diyelim. Wake up to true. Şimdi İngilizceden çevirmeyeceğim de havalı bir isim, havalı bir isim hadi. Şimdi bakalım belediye binası 11. Hayırlı olsun öncelikle. Yükseltmelerin de var. Bak en iyisini yapıyorsun gençler. Size de tavsiyem şudur. Sakın şu hatayı yapmayın. Şimdi belediye binasını bastığınız zaman size oyun güçlendirme veriyor ve bu güçlendirme sırasında kahramanlarınıza 5'er seviye geliyor. Bu gayet güzel. Gerçekten mükemmel bir özellik. Eskiden yoktu. Şimdi bu kardeşimiz belediye binası 11'e geçmiş. Tamam, gayet iyi. Şimdi burada kral kraliçeyi basıyor ama koruyucuyu bastığını göremiyorum. Koruyucu büyük ihtimalle basmıştır. Akşamdan bırakmıştır da bitmiş çünkü 4 seviye hemen bitiyor arkadaşlar. Aynı gün içerisinde. Buradan kral kraliçe koruyucusunu aynı anda basmaya başlamış. Hiç dememiş abicim bana bir şeyler geliyor, güçlendirme boostlar falan geliyor. Hiç demeden, aldırış etmeden basıyor. İşte böyle oyuncular hızlı bir şekilde belediye binalarına basabiliyorlar dostlarım. Çünkü köy binası 11'de basılabilecek gerçekten çok az bir şey var. Önemli olan kahramanlar. Belediye binası 11'e geldiğimiz zaman da bir koruyucu geliyor. Onu hızlı bir şekilde 20 seviye yapmak lazım. Tabii bir süre zarfında kral kraliçe de basman gerekiyor. Zaten basacağın hava savunmasıdır. Cehennem kulesi 3 tane 2 sayı, 4-5 tane toplam okçu kulesidir. Yani çok da bir şey yok bunlarda. Hani süreleri de kısa olduğu için dostlarım hızlı hızlı basabiliyorsun. Zaten bir tane de inşaatçı laboratuvarda gayet güzel, yani mükemmel ilerliyorsun. Tebrik ediyorum seni gerçekten. Sana bir de tavsiyem, bir hemen tasarım da yapmayı ihmal etme. Benim gibi bırakma ya. Bak ben bırakıyorum, herkes bırakıyor. Gençler bırakmayın. Onun dışında böyle ganimetin, eğer aktif bir oyuncuysan da ganimetin kalıyorsa da ufak ufak böyle yavaştan da duvar basabilirsin. Günde 1-2 1-2 1-2. Bir bakmışsın ki duvarların bittiği gibi savunmaların da bitmiş, kahramanların da bitmiş. Elini tutmuş. Dur öyle değil de. Düşmüşsün köy binası 12 yolunda. Şöyle bir bakabilir miyim buraya da? Yani burayı da birazcık daha aktif olursak tatlı olacak. Birazcık daha böyle ama köy binası 10 olarak nitelendiriyorum seni. Köy binası 10'a göre gayet güzel. Duvar muvar da basmaya başlamışsın. 3. seviye olmuş da. Bence acele etme. Önce fazla ganimetin kaldı mı şöyle havan bas, ne bileyim fırın bas. Ganimetin iksirin kaldı mı böyle savaş makinesi falan bas. Önceliğin tabii ki onlar olsun. Depoları da unutma tabii ki. Çünkü depoları basmadan olmuyor. Köyün güzel. Devam ki aga. Şöyle start diyelim böyle diğer kardeşimize. Kardeşimizi seçelim. Şöyle abi köyüm nasıl, belediye binası 12'ne basayım mı? Savunmalar full. Lan sen çıkmadın mı? Bir dakika, sen çıkmadın mı? Şimdi köyünden hatırlarım ben, bir dakika. İsimleri çünkü çok fazla odaklanamıyorum dostlarım. Direkt etiket yazıp geçiyorum. Şimdi bu kardeşimiz iki kere böyle bir yazıda yazı yazmış. Abi ya şansa bak. Harbiden o çocuk lan. Harbiden o çocuk. Heal. Ya bir sal kardeşim beni ya. Bir sal beni ya, tamam. Bas bas belediye binasını bas. Tamam, hemen sıradaki <laughs> kardeşimizi seçelim. Bu kadar şanslı olsam yemin ederim başka bir şey istemem ya. Kim bu ya? Sıradakinden devam. Adam 10. yorumu çıkmış bu arada. Şöyle bir ara diyelim. Aze Pro. Şimdi ilk gözüme çarpan şey birinci seviye klan ve klan lideri olman. Güzel kardeşim. Neden? Yani gerçekten güzel bir klan bulsan kendine. O klanda gelişsen çok daha iyi olmaz mı senin için?
Bence çok daha güzel olabilir. Daha köyünü adam akıllı geliştiremiyorken klan geliştirir. Yok, yapamazsın. Kesinlikle yapamazsın. Bak sana tavsiyem şudur. Savunmaların yani köy binası 9'dan kalma çok var. Onları bir önceki köy binası ona göre bas. Aktif ol önce bak. Önce aktiflik. Laboratuvarın çalışmıyor. Laboratuvarını bir çalıştır. İnşaatçılarını çalıştır. Şuradaki 9. seviye belediyeden kalan savunmalarını bas. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Yani inşaatçı üstüne bakıyorum, bir tasarım yok. Bu tasarımdan çok rahat buradan köy verirsin. Üçlük verirsin diyeyim en azından. Buradan bir tasarım yapıyorsun. İnşaatçı 6. inşaatçı için de yola koyuluyorsun hızlı bir şekilde. Buradan savaş makinesidir, top arabasıdır. Bunları da basmayı ihmal etme. Ben hatta şunu da söyleyeyim dostlarım. Bence diyorum top arabası inşaatçı 2.0'da da kullanılmaya devam edecek. Bence diyorum. Onun dışında yani pek de inşaatçı üstü için bir şey söyleyemem. Köy tasarımın güzel, kötü değil. Hatta duvarlarını basmışsın bile. Tebrik ediyorum ama bu kadar acelen neydi bilmiyorum. Şuradaki hiç olmazsa cehennem kulesi, hava savunması, bunları bas. Onun dışında bir de az kalmış kahramanların seviyesi olarak onları da bir fulllemeye yakın yaparsan mük. Hadi bakalım. Lan bul önce kendine diyerekten hızlıca. Bak hızlı hızlı inceledim güzel kardeşimizi. Sıradaki Hayrafan hızlı bir şekilde şöyle. Şöyle kardeşimizin etiketini de yapıştırdım dostlarım. Baba Pro. Evet. Baba Pro mükemmel nickname. Tebrik ediyorum. Çok düşündün herhalde <laughs> bu ismi koymak için, seni troll. Şimdi adamın köyüne bakacak olursan güzel. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Birazcık kara iksirli birimlere de özen göstersen mükemmel olacak. Hatta sen şimdi duvarlar kesinlikle fulllemişsindir ha. Harbiden diyorum, tahmin ettiğim gibi. Şimdi güzel kardeşim bir taşla bak demiştim size bundan birkaç gün önce. Gençler bir taşla toplayıcı hızlandırma gelecek. Bundan işte birkaç hafta sonra da hani ayın 20'sinde falan olsa gerek, tam hatırlamıyorum. Bir taşla da kışla hızlandırma gelecek. Bu iki zaman aralığında bir inşaatçınızı boşa çıkarın, deli ganimetler çıkacak diye. Bu kardeşimiz bir örnek. Adam toplayıcıları başına kadar dolmuş. Depoları zaten başına kadar dolu. Bir de duvarlarını fulllemiş. Savunmaları full. Şurada birkaç seviye kalmış zaten. Birkaç seviyede şöyle şuradaki kralla okçusunu bastığımı var ya. Köy binası ona geçmesi için hiçbir sebep yok. Dostum sana tavsiyem bas belediye binası ona. Onda devam et kahramanlarını yükseltmeye. Belediye binası çünkü ona geçtiğin zaman en azından savunmalarını yükseltebileceksin. Bu ganimetlerine çöp olmayacak. Şöyle bir yan köyüne de bakayım. Tasarım fena değil ama oynamıyorsun. Neredeyse tüm savunmalar birinci seviyede gibi bir şey. Bence buraya da bir yavaştan özen gösterirsen tatlı olacak. İnşaatçı binası 7 olmuşsun. Büyük ihtimalle sen de hızlı bir şekilde 6. inşaatçı alan tayfalardan bir tanesisin diyeceğim. Onun dışında pek de bir önerim yok. Bas belediye geç aga. Sıradaki kardeşimiz Baba Pro 31'i geçtikten sonra sıradakine geçelim. Şöyle ara diyelim agalar. Abo, abo. 40 seviye. <coughs> <coughs> Allah. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Hoş geldin. Yeni başlamışsın herhalde. 2 gün oldu başlayalı. Herhalde şöyle bir şey yapmış kardeşimiz. Tamam, bu hafta bu video bir hafta önceki köy incelemesinden alınan yorumlardan geliyor. Şimdi geçen hafta videoyu attım. Büyük ihtimalle sen geçen hafta hesabını açtın ve belediye binası 1'din ya da 2'ydin. Herhalde öyle bir şey oldu. Ve sen gittin dedin ki o etiketi yapıştırayım. Çünkü bir haftada ben geçiyorum köy binası 7'ye. Yani kardeşim diyeceğim şu ki Kahramanın 5 seviye duvarlarını fullendi mi bas belediye binası 8'e yani. Bunu diyebilirim, başka bir şey diyemem. Hoş geldin. Bir bakayım buraya da. Buraya da oynuyorsun. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Buraya oynuyorsun sen, bir haftalık köy değilsin. Sen yani biraz yavaş ilerliyorsun, onu fark ettim, bir dakika. 3 inşaatçı var. Şimdi güzel kardeşim sen tahminimce bir aydır oynuyorsundur. Bak harbiden diyorum, bir aydır şu oyunu oynuyorsundur. Her şeyini fullenip geçen tayfadansan yapma. Zaman kaybı ki fark ettim zaten. Güzel kardeşim. Önemli şeyler vardır. Mesela belediye binası 7'de. Kahraman, duvarlar, bir de şuradaki büyücüdür, okçudur, onlar zaten hemen fulleniyor onlar. Onlar fullendi mi belediye binası 8'e geçersin. 8'de kahramanını hemen fulluyorsun. Ne yapıyorsun? Duvarlara yükleniyorsun. O süre zarfında hava soğumalarıdır, büyücülerdir, havandır. Bunlara basıyorsun. Onlar da fullenmeye yakın belediye binası 9'a geçiyorsun. Belediye binası 9'da ise kral kraliçen fullenmeyene kadar ya da fullenmeye yakın olmayana kadar zaten savunmaların o sürede fulleniyor. Hemen ne yapıyorsun? Geçiyorsun belediye binası 10'a. Hani belirli başlı şeyler var her belediyede. Onları da fullledin mi geç. Hiç bekleme. Sen A'dan Z'ye her şeyi fullleyip geçenlerdensen vakit kaybı yapma. Güzel kardeşim, de güzel bir klan bulmaya çalış diyeceğim. 10 seviye klan bulmuşsun. Daha ötesi senin için cennet. Gençler şöyle bir virgül atalım çünkü daha şarjım az ve edit yapmam gerekecek. Oruçlu oruçlu zor oluyor. Dediğim gibi bak ben arttırıyorum ki inceleme videolarının sayısını. Sizler de like sayısını arttırın ve katılımı arttırın. Eğer katılım ve like sayısı azalırsa dediğim gibi biraz daha geç gelecek videolar. Adios amigo. Bay bay.